Merhaba arkadaşlar, sabit Webasto montajını kısa çekimle sizlere yardımcı olmak için bir video çekmek istedim. Webesten 5.5 kV'lık cihazımız tüm Webasto'larda aynı, hemen hemen sistem aynıdır. İçinden çıkan parçalarımızın yerini tamamlar. Yapmamız gereken ilk önce Webasto'yu hazırlıyoruz. Altının lastiğini koyuyoruz. Sonra montaj yerimizi bu şekilde kesiyoruz. Egzoz deliği yanmasın diye biraz büyük kesiyoruz biz bunu. Bunun altındaki şablon bunu karşılıyor. Bu şablon bu şekilde parçalarımızı tamamlıyoruz. Alt sacımızı, bu yanmaz sacı, bunu koruması için gerekli olan aparatımız bu bizim. Bunu da bu şekilde takıyoruz. Cihazımızın kurulumunu yaptıktan sonra cihazımızın altında bir hava emiş var, temiz hava, bir de kirli hava çıkışımız var. Bunları da elimizdeki birisi egzoz, birisi hava emiş hortumları. Bunları da yerine taktıktan sonra arkadaşlar bunu bu şekilde yaptıktan sonra burası mazot cihazımıza giriş, hava emiş, egzoz. Yapması gereken bu. Bunu bu şekilde tekrar açmış olduğumuz deliğin içinden tekrar geçiriyoruz. Cihazımızın bu şekilde kurulumunu yaptıktan sonra elektrik bağlantı işimiz kalıyor. Elektrik bağlantılarımız zaten soketli sistem olduğundan dolayı bu ana giriş bağlantımız. Bunu bu şekilde takıyoruz. Cihazımızın mazot pompası, yine bunu bu şekilde takıyoruz. Depodan gelen şu şekilde depoyu da göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde depodan girişi, sokette dikkat etmemiz gereken konu bu. Soketli tarafı her zaman cihaza girecek. Gelen taraf da depodan gelen taraf da bu tarafa girecek. Depodan bu şekilde çıkış alıyoruz. Buradan geliyor. Mazot filtresini ortaya takıyoruz. Depo ile cihazın arasına. Depodan çıkış istikametine de mazot otomatiğimizin bu şekilde takıyoruz. Depodan geliş böyle. Soketli tarafından da cihaza giriş yapıyoruz. Cihaza giren tarafı soketli tarafı olması gerekiyor. Dışarıdan elektrik bağlantılarımızı da bu şekilde eksi, artı ve burada sigorta 20 amperlik sigortamız var. İlave ettikten sonra bundaki Webesten Pro YouTube kanalımıza da yükledik Webesten Pro diye. Bu şekilde önce iki tane düğmeye, ortadaki iki düğmeye basıyoruz.
Manuel pompa dedikten sonra 20 ekranda bunu cihazımızın mazot gelen kablosunun uzunluğuna göre buradan saniyeye artırıp eksiltebiliriz. Örnek veriyorum, 1 metre ve üzeri ise 120 saniyeye kadar ayarlıyoruz. En sonunda bu şekilde mazot pompalamaya başlayacak. Webestomuz görüntü olarak bu şekilde ana gövde, depo, altta gözükmeyen egzoz, hava emiş, mazot pompası ve gösterge paneli.